Hastalıklarında akupunktur uygulamasını anlatacağım. Bildiğiniz gibi Western Medicine yüksek teknoloji uygulamasına rağmen hastalıkların tedavisinde ne yazık ki başarılı olamamıştır. Batı tıbbının çaresiz kaldığı böyle durumlarda akupunktur bilimi bu olumsuzlukları aşmada çok önemli bir rol oynayacaktır. Bunun en güzel ve en etkili örneklerini göz hastalıkları alanında verebiliriz. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri, yani on beş yıldır göz hastalıklarını akupunktur ile tedavi ediyorum. Bu tedavileri listede gördüğünüz gibi glokom, diyabetik retinopati, Behçet hastalığı, üveit, egzoftalmi, optik nörit şaşılık ve retinal distrofi olarak sıralayabiliriz. Yurt içinde ve yurt dışında kongrelere takip eden arkadaşlarımız bunları zaman zaman orada açıkladığımı biliyorlar. Birinci sunumumuz strabismus. Lazer ile strabismus tedavisi. Hastamız bin dokuz yüz doksan beş yılında ameliyat olmuş. Sol çift rektus kası dört milimetre geriletme, dış rektus kası ise dört milimetre kısaltma ameliyatı olmuş. Ameliyat sonrası kontrollerinde doksan beş yılından sonra her yıl yapılmış kontrolleri doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz ve doksan dokuz yıllarında gördüğünüz gibi ortalama artı iki buçuk sağ ve solda tasihli bir düzeltme yapılmış ve şikayetleri aynen devam ediyor. Biz hastaya lazer tedavisi yaptık. Lazer tedavisinden sonra iki bin bir yılında altı yıl sonra sağ vision ve sol vision neredeyse tamamen normale gelmiş. Biz daha sonra bu hastaya bir hafta sonra bu sefer ameliyat olduğu üniversiteden istedik kontrollerini. Bu sefer de yine bizim daha önce yaptırdığımız gibi aynı rakamlar geldi ve onlarla ilgili düzenlenen rapor ve de bu da raporun orijinal şekli. Daha sonraki konu optik nöritin elektroakupunkturla tedavisi. Burada da hastamızda sağ gözde tam bir görme kaybı var. İstanbul'daki hastanelerin bazılarını dolaşıyor. Göz hastaneleri de bunlara dahil. Bu hastanelerde bir gözün tam görmedi ve optik nörit tanısı kesinleşiyor. Hastanın M R bulguları ve web incelemeleri var. Web incelemelerinde amplitüdün düşük olduğu Ve latansın uzun olduğu, hastanın optik nöropati olduğu kesinleşiyor. Daha sonra hastada acaba M S var mıdır diye düşünmüştük. Onunla ilgili konsültasyon yaptırdığımız zaman da M S'i düşündürecek hiçbir bulgunun olmadığı ortaya çıktı. Hastayı daha sonra tedavi aldık. Bunlar optik nöritin sebepleri. Yaptığımız tedaviler sonucunda bunlar bizim daha sonradan tedavi sonrasında çektirdiğimiz web sonuçları. Burada da her iki göz uyarı ile web konfigürasyonları da anormal e, e, W formunda bulunmuştur. Ancak M P ve P, M B ve P latansları ve amplitütleri normal olarak bulunmuştur diye sonucu aldık. Daha sonraki çalışmalarımız reseptör distrofileriyle ilgiliydi. Reseptör distrofileri biliyorsunuz genetik bir hastalıktır. İki tip reseptör distrofisi var. Rod distrofi ve kon distrofi. Retinitis pigmentosa hastalığı progresiftir. Sistemik de olabiliyor. Usher sendromunda retinitis pigmentosa sağlıkla ilgilidir. Bardet-Biedl sendromunda ise hastalar tabi bize retinitis pigmentosa olarak geliyor. Buna ek olarak genellikle çok parmaklılık, obezite, mental retardasyon, hipogonadizm ve böbrek problemleri var hastaların. İlk hastamız Almanya'dan gelmişti bize. Kısa bir süre kaldı. Burada neredeyse total görme kaybı var hastada. Aşağı yukarı yedi haftalık bir tedaviden sonra hastayı biraz düzeltmiş olduk. Sol tarafta bu düzelme biraz daha belirgin görünüyor. Daha sonra Fransa'dan gelen bir hastamız oldu. Bunlar tabii çok kısa sürede kalıyorlar. iki üç hafta kaldılar İstanbul'da. Gördüğünüz gibi tam bir körlük var. üç haftalık bir tedavi sonrası ilk ışıklar. Sağ tarafta biraz daha iyiydi. Daha sonra tekrar geleceklerini söylediler. Tabii hiç ışığı görmeyen bir hastanın bu hale getirilmesi üç hafta içinde bizim için çok büyük bir başarıydı. Bu da diğer hastamızın sağ ve sol gözü. Bu da Bardet-Biedl sendromuydu. Daha önce belirttim Rod distrofi diye. Rod distrofi gece körlüğüyle hastalar bize müracaat ediyor. Periferik vision kaybı var hastalarda.
Bunları tunnel vision olarak daha sonradan e, görüyoruz. Adaptasyon problemleri var ve parlak ışığı altında zorlanmalar oluyor. Kon distrofi biraz daha değişik. Onlarda central vision kaybı var. Gece görüşleri gündüze göre biraz daha iyi olabiliyor. Bunlarda tam körlük daha hızlı oluşuyor. Ve bunlarda renk ayrımı yapma oldukça zor. Bunlar retinitis pigmentosa'nın sebepleri. Bu da önemli olan şeyler rodopsin ve periferin ile siklik C M P fosfodiesteraza karşı bir mutasyon gelişiyor. Fotoreseptör hücrelerinin toplu intiharı var. Splicing complex failure gene bir başka sebep. Gene rod hücrelerinin dış segmentlerinin kendi kendilerini tamir edememeleri. Listeye baktığımız zaman gen tedavileri ve biyonik göz tedavilerinin neden başarısızlığa mahkum olduğunu anlamak çok kolay. Komplikasyonlara gelince, katarakt en sık gördüğümüz komplikasyon. Aynı zamanda kistik maküler ödem de ondan sonraki ikinci. Miyop ve astigmatizm, keratokonus, glokom, nistagmus var, listede yok, ve optik atrofi. Hastaların tedavi öncesi ve sonrası testleri. Bu hasta iki aylık zannediyorum bir tedavi sonrası. Bu da aynı hastanın kardeşinin oğlu. Bu hastayla bizim karşılaştığımız zaman hasta okulu bırakmış gelmişti bize. İlk haliyle okuyamıyordu. İzin almış ben tedaviye gideceğim diye. Burada tabii sağ gözle özellikle merkezi görmeye bakarsanız son derece iyi olduğunu görüyorsunuz. Bizim muayenehanemizde o zaman minefloralar vardı ve sarı renkteydi. Oraya düşen iğnenin ucunun kıvrık olduğunu gördüğüm zaman ben dedim sen bir görme alanı çektir. Görme alanı çektirince benim düşüncelerim aynı çıktı. Mükemmel bir tedavi olmuştu hastaya. Aynı hastamızın sol gözü. Bu hastamızda vitreal kanamaya birlikte gelmişti bize. Aynı zamanda işte, e, nistagmusu da vardı. Çok ağır bir retinitis pigmentosa vakası. Hiçbir şey görmüyordu bu hastamızda.
Daha sonra konuştuğumuz zaman bilmiyorum İstanbul'da minibüslerin şapkaları derler, onlar renklidir. İlk onları gördüğü zaman heyecandan duramıyordu. Daha sonraki zamanlarda Akbil uygulamasını başlattılar. Adaptasyon bozukluğu olan hastalarda tabii birdenbire gölge bir ortama girmek hastanın görüşünü çok bozuyor. Uygulamadan on beş gün önceden Yunus strese girdi. Ben dedi acaba binersem, daha önce binemiyormuş otobüslere. Hep minibüse gidip geliyormuş. Minibüsler kaldırıldı, otobüslerde akbil uygulaması. Ben dedi kutudaki deliği göremeyeceğim. on beş gün stres yaptı. Kutuyu görüp de deliğe akbili bastığı zamanki mutluluğunu bir göreceksiniz. Bu da bir başka çalışmaydı bizim için. Burada da dikkatinizi çektiyse neredeyse sol gözde hiçbir görüş yok. Aşağı yukarı yedi hafta sonra hastada önemli bir değişiklik oluyor. Yine sağ gözde de aynı şekilde. Demin komplikasyonlarda bahsettim. Optik atrofili bir hastamız. Aynı zamanda Usher ya da Usher sendromu, kulak problemi de var hastanın. Daha sonra merkezi görmedeki düzelmeyi fark ediyorsunuz. Şu anda ne sağlık problemi kaldı ne de başka bir problemi kaldı. İşlerini mükemmel bir şekilde götürüyor. Üniversite yeniden başladı. Mehmet Ali Yüksel, Hollanda'dan gelen bir hastamız. Bunda da maküler ödem ve katarak komplikasyonu gelişmişti. Geldiği zaman Hollanda'da kendisine kör, körlerin kullandığı değnekleri beğenip de geldiğini söylemişti. Tedavi sonrası oldukça başarılı. Hala devam ediyor. Hollanda'ya gidip geliyor hastamız. Bunlarda ayrıca tabii miyop ve astigmat gibi hastamızda şikayet var. Miyop ve astigmat şikayetinin de eğer retinitis pigmentosa'dan dolayı olduğunu düşünürsek birazcık daha numaralarının düşeceğini söylemiştim ona. Hakikaten bir süre sonra numaralarda önemli değişiklikler oldu. Bizim hastamız böyle doktorlara sık sık gidip kendini kontrol ettirme şeklinde ve onların düşüncelerini alma şeklinde bir yetişme tarzı var. İstanbul'daki doktorlardan bir tanesine gittiği zaman benim gözlük numaramın doktor bey düştüğünü söyledi demiş. O doktor arkadaş da daha da neler olur gibi bir şey söyleyince daha sonradan tabii baktırmış gözlerine, hakikaten mükemmel bir tedavi olmuştu. Astigmatı özellikle düzelmişti.